Türkiye'nin en büyük limon üreticisi konumuna sahip Mersin'de limonun tane fiyatı 40 kuruşa kadar geriledi. Yaşanan fiyat düşüklüğü üreticiyi farklı tedbirler almaya itti. Ürünün soğuk hava depolarına konulup aylarca saklanması, yani yatağa kaldırma yöntemi bugünlerde Mersinli üreticilerin en çok başvurduğu yöntem. Yatağa kaldırma usulüyle limonlar Ağustos ayına kadar tazeliğini yitirmeden saklanabiliyor. Böylece üretici kazancında zarar etmemiş oluyor.
Şu an hızla yatak işi devam ediyor. Aynı zamanda Ziraat Odası Meclis Başkanıyım. Silifke'de 20 bin dönüm Narenciye bahçesinde 80 bin ton rekolte bekliyoruz. İhracat şu an zayıf aldığından dolayı yatak işi hızla devam ediyor. Mecburen dinlendirip ileriki günlerde daha farklı satmayı ümit ediyoruz. Fiyatı 40 kuruş. Gönül ister ki biraz daha yüksek şey yapmak. Masrafı ağır. 40 kuruş masrafını korutmuyor. Üretici şeyi kazanmıyor. Bilemiyoruz, inşallah sonu hayır olur. Şey yapıp soğuk hava depolarında Mayıs, Haziran ayına kadar, Temmuz, Ağustos ayına kadar hatta bekletip iyi bir fiyattan satmayı umut ediyorum.